Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimize Urlaub und Reise ünitesinin ilk konusundan Eine Reise konusundan devam ediyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir diyalogumuz yer alıyor ve boşluklar bırakılmış. Bizim de bunları tamamlamamız gerekiyor. Bir ne var? Neyle ilgili bu diyalogumuz? E, tatil rezerviyle ilgili bir tatil planı yer alıyor. Bakın nasıl başlıyor? Hotel Rezeption, Hans Schmidt, was kann ich für Sie tun? Yani ne diyor bakın? Re-, e, resepsiyondan olarak kendini tanıtıyor. Hans Schmidt'miş ve size nasıl yardımcı olabilirim? Ne yapabilirim? Karşı tarafta Guten Tag, mein Name ist Susanne. O da ne diyor? İyi günler, kendini tanıtıyor Susanne. Ich möchte für die Sommerferien ein Familienzimmer reservieren. Burada da Susanne ne yapmak istiyor arkadaşlar? Yaz tatili için ailesiyle birlikte bir rezerv yaptırmak istiyor. Tatil planları var. Arkasından da Wann möchten Sie kommen? Yani ne zaman istersiniz? Bu tatil planınızı hangi arada yapacaksınız? Vom ne olacak? zwanzigsten Juli bis zum ersten August. Gördüğünüz gibi hemen şöyle yazalım. Yani yirmi Temmuz ve hangi aralıkta arkadaşlar? bir Ağustos'a kadar geçen süre için rezerv istiyorlar. Gut, da haben wir noch einige frei. Burada da ne diyor bakın? Bizim iyi, neye ihtiyaçları varmış bir aile odasına. Familienzimmer şeklinde bakın. Şöyle yazalım. Familienzimmer olarak yazdık. Yani e, çok az boş odamız var gibi. Wie viele Personen, kaç kişisiniz diye soruyor. Karşıdaki de wir sind vier Personen, yani dört kişiyiz. Ich, mein Bruder und meine Eltern. Ben, erkek kardeşim ve ebeveyn, yani anne ve babam şeklinde söylüyor. Arkasından da wir haben ein schönes Zimmer mit Meerblick frei. Burada da ne diyor bakın. E, neyi, e, nasıl boş bir oda varmış bakın. E, deniz manzaralı bir oda olduğunu söylüyor. Susanne de gut, ich habe eine Frage. Ne diyor? İyi, beğeniyor ve bir sorusu olduğunu yöneltiyor. Gibt es einen Fitnessraum und eine Sauna? Yani jimnastik odası olup olmadığını ve saunasının olup olmadığını soruyor.
Hemen onu da şöyle yazalım. Fitnessraum. Ja, es gibt eine Sauna, e, Sauna und einen Fitnessraum. Bakın zaten buradan da hemen boşluğa ne gelebileceğini tahmin edebiliriz. Evet, Fitnessraum ve saunaları varmış. Fantastisch, büyüleyici. Was kostet das Zimmer? Bu sefer de fiyatını soruyor. Für vier Personen kostet das Zimmer neunzig Euro pro Tag. Yani ne kadarmış bakın? dört kişilik aile için doksan euro. Voll oder Halbpension, yani tam ya da yarı pansiyon olarak mı? Cevapta da ne diyor bakın? Full pension, yani tam pansiyon şeklinde bize söylüyor. Arkasından da gut, ich möchte dann gerne reservieren. Was muss ich jetzt machen? Burada da ne diyor bakın? İyi, ben rezerve yapmak istiyorum ve şimdi e, yapalım mı? Yani ne yapmalıyız bunun için? Şimdi yapmak istiyor. Şimdi mi yapmalı mıyız? Ich maile Ihnen ein. Burada da ne diyor bakın? Mailinize yazacağım. Yani bir Formular, bir belge gönderecek mailine bununla ilgili. Formular. Ardından da füllen Sie alles aus und Sie es mir zurück. Burada ne dedi? E, belge söyledi ve buradaki gönderdiği belgeyi de geri göndermesini söylüyor. Buraya da schicken, göndermek fiilini yazmamız gerekiyor. Hepsi bu. Bunları doldurman, hepsini doldurman gerekiyor ve ardından da geri göndermelisin. Dankeschön, teşekkürler. Herr Schmidt. Gern geschehen, auf Wiederhören. Görüşmek üzere şeklinde bakın. Diyalogumuzu ne yapmış olduk? Sonlandırmış olduk. Yan tarafta da buna benzer bakın bilgiler verilmiş. Ee, aynı bu şekilde bir yere rezervasyon yaptırmak istiyorsunuz. Tatil planınız var. Buna benzer şuradaki yer alan bilgilerde siz de diyalog oluşturabilirsiniz. Bunu söylüyor. Bu şekilde yapabiliyoruz. Hemen diğer etkinliğimize bakacak olursak ne var burada bakın. Bir önceki derste anlattığımız Hamburg'daki gezilecek yerlerden bahsetmişti. Resimler vardı. Bu resimleri e, eşleştirmiştik. Metnimiz vardı hatırlıyor olacaksanız, tekstimiz. Buna dayanaraktan da gezecekleri yer vardı. Suzanne'nin ailesiyle birlikte konuştukları.
Diyaloglar yer alıyordu. Şimdi ne gelecek buralara? Bakın birincisini yapmış. Bulmaca kısımlarını doldurmamız gerekiyor. Was gibt es in Hamburg? Ergänzen Sie. Hamburg'da ne var? Doldurunuz. İlk kısmı neydi? Speicherstadt şehrini yazmıştık. İkincisinde ne olabilir? Ee, yani ben buraya ne yazabilirim ikincisinde? Gördüğünüz gibi Hamburger Hafen yani Hamburg Hava Limanı'nı yazmam gerekiyor. Hamburg, şöyle yazalım. Hafen zaten normalde neydi? Liman demekti. Hemen ardından bakın ne yer alıyor? Harflerimiz bazı kısımları mevcut. Yani Heide Park. Bunların hepsini görmüştük. Heide Park. Ve yine bakın ne var? Uzun bir Speicherstadt gibi uzun bir kelimemiz vardı. Miniatur Wunderland. Wunderland. Diğer Hamburg'daki yerimiz bakın ne olabilirdi? Fernsehturm. Tabii ki de Fernsehturm. Ve son olarak da ne kalmıştı? Hangisini söylemedik? Tiergarten yani hayvanat bahçesinden bahsetmedik. Tiergarten. Gördüğünüz gibi hepsini böylelikle ne yapmış olduk? Doldurmuş olduk. Arkasından da hemen buradaki kısmımıza bakalım. Gördüğünüz gibi yine bizim ne var? Bir diyalogumuz e, mevcut. Hemen şöyle bakalım. Buradakileri doldurmamız gerekiyor. Rafting Tour, rafting turu, Stadt, şehir. Sehenswürdigkeiten, gezilecek yerler, görülecek yerler. Einkaufen, satın almak, alışveriş yapmak. Besuchen, ziyaret etmek. Hotel, otel, Tauchen, dalmak, dalış yapmak. Fliegen da uçmaktı. Bu kelimelerimizi de ne yapacağız şimdi? Uygun bir şekilde e, doldurmamız gerekiyor. Birincisi zaten yapılmış bakın. Urlaub. Eledik bunu. Herr Hermann ve Frau Hermann arasında geçen bir diyalogumuz. Bay Hermann ve Bayan Hermann. Ne diyor bakın? Wohin fahren wir im Urlaub? Yani tatilde nereye gidiyoruz? Nereye seyahat edeceğiz? Frau Hermann da natürlich in die Türkei yani Türkiye'ye elbette gideceğiz.
Herr Hermann, letztes Jahr waren wir in İzmir. Ich möchte eine andere sehen. Ne diyor bakın, biz en son geçen yıl İzmir'deydik. İzmir'e gitmişler ve bu sefer de farklı bir şehir görmek istiyorum. Yani ich möchte eine andere Stadt sehen şeklinde benim bunu yazmam gerekiyor. Frau Hermann ise wir können nach Antalya. Yani ne diyor burada bakın? Hangi şehri olanak sunuyor bize? Antalya'yı fliegen. Antalya'ya uçabiliriz. Fliegen fiilini kullandık bakın. Stadt gitti, fliegen gitti. Dort gibt es viele ne diyor? Orada ne varmış? Gezilecek, görülecek birçok yer var. Viele Sehenswürdigkeiten şeklinde yazabiliyorum. Ardından ise Herr Hermann, okay, Antalya ist eine gute Idee. Evet, Antalya güzel bir fikir. Ardından Frau Hermann ise ich möchte dort das Aspendos Theater. Oradaki Aspendos Tiyatrosu'nu e, ne yapmak istiyor bakın arkadaşlar. Tabii ki de ziyaret etmek istediğini söyleyecek. O da besuchen fiilimizi yazmamız gerekiyor. Besuchen. Ardından Herr Hermann, wir können in einem in Side übernachten. Yani Side e, kenarındaki e, Side'de bir akşam yürüyüşü yapmak istiyor. Burada da ne diyeceğim? E, Hotel. Hotel in Side übernachten. Yani e, Side'deki otelde ne yapmak istiyormuş? Bir gece geçirmek istiyor. Dort sind die Strände wunderbar. Harika orası. Frau Hermann ise ne diyecek arkadaşlar? Kann man dort auch. Yani burada yapabileceği e, şeyi soruyor. O da burada dalış yapabilir miyim? Dalabilir miyim? Tauchen. Kann man dort auch tauchen? Herr Hermann ise warum nicht? Neden olmasın? Wir können auch gut. Neden olmasın dedikten sonra da ne diyecek bakın. Ayrıca orada alışveriş de yapabiliriz. Yani einkaufen. Warum nicht? Wir können auch einkaufen. Frau Hermann ise und ich will auch eine bir de ne yapmak istiyor arkadaşlar? Son olarak ne kaldı? Rafting tour. Rafting turu yapmak istiyor. Rafting, şöyle yazalım. Rafting tour machen. Herr Hermann ise das möchte ich auch. Ben de isterim. Burada auch anlamı güçlendiriyor. Ben de anlamı veriyor. Frau Hermann ise okay.
Ardından Herr Hermann, morgen rufe ich das Reisebüro an. Burada da ne diyor? Sabah e, seyahat ajansını arayacağım. Frau Hermann da okey diyerek ne yapıyorlar? Aralarındaki diyaloğu tamamlamış oluyorlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi yukarıdaki kelimeleri uygun bir şekilde metnin anlamından da yola çıkarak e, bulabiliyoruz. Bu kısımdan ardından hemen şuraya göz atabiliriz. Ne diyor arkadaşlar burada? Beantworten Sie die Fragen. Yani buradaki sorulara bizim cevap vermemiz gerekiyor. Bunlar da metnimizi doldurduk. Buradaki bilgilerle tabii ki yapmamız gerekiyor. Hemen birinci sorumuza bakacak olursak örnek verilmiş. Wo war Familie Hermann letztes Jahr? Yani ne diyor burada? Ee, Hermann ailesi geçen yıl neredeydi? Nereye gitmişler? Familie Hermann, bakın nasıl başlıyor? Kimi soruyorsa otomatikman cevapta da onu söylemen gerekiyor. Yani bana Familie Hermann'ı soruyorsa ben de ne yapmam lazım? Familie Hermann'la başlamam lazım bakın. Familie Hermann. Arkadan fiilim nedir? War. Hemen bunu aldım, getirdim. Sonra geçen yıl dediği için letztes Jahr. Bunu da alıp fiilden sonra getiriyorum. Ve neredeydiler? Parçada bunu okuduk. In İzmir. Yani İzmir'deydiler. Bu şekilde cevaplayacağız. Diğerinde ise wohin reisen Sie im Urlaub? Yani onlar tatilde nereye e, gidecekler şeklinde söylüyor. Bunlar nereye gidiyordu biz metni yaptığımızda? Antalya'ya. O halde nasıl başlayacağım? Kimi soruyor? Onları. Burada da neyi almam lazım? Sie. Ardından fiilim nedir? Reisen. Seyahat etmek. Reisen yazdım. Arkasından im Urlaub. Tatilde diyor. Onu da alıyorum. Im Urlaub nach Antalya şeklinde cümlemi oluşturabiliyorum arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakalım. Will Frau Hermann das Aspendos Theater besuchen? Yani <clears throat> burada ne diyor? Hermann, e, Bayan Hermann Aspendos Tiyatrosu'nu ziyaret etmek istiyor mu? Burada yes no gibi ja nein şeklinde e, doğal olarak cevap vermem gerekiyor. E, metinde de biz ne görmüştük? Evet, ziyaret etmek istiyor. Yani ja'la başlayacağım. Ja. Kimi soruyor? Frau Hermann. Hemen onu yazacağım. Ja, Frau Hermann. İstersek buna sie de yazabiliriz. Burada will, wollen istemek e, fiili. Buraya möchte, möchten yani istemek möchte yazabilirim. Möchte e, das Aspendos Theater besuchen şeklinde yazmam gerekiyor. Görüyorsunuz. Burada ne görüyorsam ben cevapta da otomatikman onu veriyorum. Dördüncü sorumuza bakacak olursak Wer möchte Rafting Tour machen? Yani rafting turu kim yapmak istiyor? Burada biz metnimize okuduğumuzda ne demiştik? Hangisi yapmak istiyordu? Tabii ki de Frau Hermann, Bayan Hermann yapmak istiyordu. O halde nasıl başlayacağım? Frau Hermann. Kim sorusunun cevabını veya sorusunun cevabını bana burada Frau Hermann veriyor. Arkasından fiilim möchte. Ne yapmak istiyordu? Rafting Tour. Hemen alıp bunu da cevaba ekliyorum. Rafting Tour. Ve machen yapmak fiilimi de yazıyorum. Böylelikle dördüncü sorumuza da cevap vermiş olduk. Ardından ne diyor bakın arkadaşlar burada? Wie sind die Strände in Side? Yani Side'nin, e, Side'nin kenarındaki sahil kıyısından bahsediyor. Nasıl diyor. Burada peki biz metinde nasıl görmüştük? Ne olarak bahsedilmişti? Yani wunderbar şeklinde harika, çok güzel, çok iyi olarak cevap verebilirim. O halde bana burada die Strände in Side soruyorsa ben de nasıl başlamalıyım? Soruda ne görüyorsam, die Strände in Side görüyorsam bunu ne yapıyorum? Alıp cümleme başına getiriyorum. In Side şeklinde yazdım. Ve bakın burada sind ne diyor? Bunun biz çoğul olduğunu, yani kıyılarının çoğul şeklinde olduğunu anlıyoruz. Eğer burada bizim fiilimiz ist olsaydı ben bunun tekil olduğunu anlayacaktım. E doğal olarak da o zaman orada sind diyorsa cevapta da benim sind demem gerekecek. Arkasından da <clears throat> ne getireceğim? Sind Wunderbar şeklinde cümlemi oluşturuyor olmam gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi soruda ne görüyorsanız cevapta da onu uyguluyoruz. Hepsini e, şöyle düzeltelim. Hepsini nereden yaptık? Metnimizden yola çıkarak yapmış olduk. Hemen ardından şöyle bakacak olursak öğrendiğimiz kelimeler neydi? Zaten bunları görmüştük. Speicherstadt, Hamburger Hafen, Hafen havalimanı, bunu unutmayalım. Heidepark neydi? Oradaki parktan bahsediyordu. Hamburg'daki olan. Ardından Miniatur Wunderland, yani neyi söylüyor burada? Minyatür harikalar diyarından. Orada küçük bir resimde ne vardı? Minyatür şeklinde bize verilmişti. Fernsehturm, orada da ne görmüştük arkadaşlar? Hatırlıyor olacaksınız, bir kulemiz mevcuttu. Ve yine Tiergarten bir hayvanat bahçemiz vardı. Burada da yine Rafting Tower, bunu görmüştük bir önceki dersimizde. Ardından Stadt, şehir olduğunu zaten öğrendik. Sehenswürdigkeiten, gezilecek yerler, Einkaufen, böylelikle Besuchen, Hotel, Tauchen, Fliegen fiillerinin hepsini ne yapmış olduk? Öğrenmiş olduk. E zaten ünitemiz Reise und Urlaub, yani seyahat ve tatil ünitesi. Doğal olarak da burada neyleri yapmış oluyoruz? Gidebileceğimiz yerleri söyleyip rezerve yaptırmayı öğreniyoruz. Diyalogları oluşturabiliyoruz. Ve böylelikle de bu konumuzun etkinliklerini yapmış olduk. Diğer dersimizde de e, geri kalan, yani yapmadığımız oda, yine bunun gibi ne yapacağız? Bir otel odası rezerve etmesi, gördüğünüz gibi diyaloglarımız yer alıyor. E, buradaki diyalog ve bir önceki diyalogta okuduğumuz boşlukları doldurduğumuz gibi bizim de bir rezerv yapmamız gerekiyor. Bu şekilde dersimizi bitirmiş oluyoruz. Bir dahaki ders görüşmek üzere. İyi günler.